Merhaba arkadaşlar, İsmail Akar ben. Oyun ve teknoloji dünyasından derlediğimiz güncel gelişme ve haberlerle kaldığımız yerden devam ediyoruz. üç D Mad Max üç D Magazin dergimize ücretsiz bir yıl aboneliğe sahip olabilmek için Instagram hesabımızda yayınladığımız son postun altına iki arkadaşınızı etiketleyerek Instagram ve YouTube hesabımızı takip edin. Yapacağımız çekiliş ile yirmi kişiye bir yıllık abonelik hediyemiz olacaktır. Son gün otuz bir Ocak. iki bin yirmi birde sağlıklı ve başarılı bir yıl geçirmeniz dileğiyle haber özetlerimize hemen bakalım. Ünlü oyun tasarımcısı Draven jolicoer, strateji oyunlarının tasarımı için taş, kağıt, makas mekaniğinin nasıl uyarlandığını açıkladı.
Changes everyone and everything.
Digital Foundry iki bin yirmi yılının grafikleri en iyi olan oyunların listesini açıkladı. Stalker iki için resmi motor içi oynanış tanıtımı açıklandı. Dünyaca ünlü sanat okulu Gnomon, Houdini ile okyanus yapımının inceliklerini bir workshopta yayınladı. Unreal Engine için Full Body I K yani tam vücut ters kinematik aracı Unreal Marketplace'te ücretsiz yayınlandı. Bu haftaki haberlerimiz için hazır mısınız? Başlıyoruz. üç D Madmax kanalından herkese merhaba. Bu hafta sizin için yine çok eğlenceli, güncel teknoloji ve oyun haberlerini derledik. Hadi haber detaylarımıza sırasıyla bakalım. İlk haberimiz, ünlü oyun tasarımcısı Draven jolicoer, strateji oyunlarının tasarımı için taş, kağıt, makas mekaniğinin nasıl uyarlandığını açıkladı. Draven, çeşitli sıra tabanlı ve gerçek zamanlı stratejilerin oyunu derlemek ve daha dinamik hale getirmek için taş, kağıt, makas tasarımı nasıl uyarlandığını analiz etti. Draven'in YouTube kanalında taş, kağıt, makas kuralının ünlü oyunlar olan Total of War, Age of Empires gibi strateji oyunlarında yaygın olarak nasıl kullanıldığına ilişkin derinlemesine bir analiz paylaştı. Kısaca taş kağıt makas kuralı seçiminizin bir şeye karşı etkili, diğer ikisine karşı etkisiz olmasıdır. Aynı şey oyunlarda da geçerlidir. Okçular uzaktaki düşmanlara karşı oldukça etkili olabilir ancak mesafe faktörü kaldırıldığında değerini kaybederler. Bir yandan bu mekanik savaş sistemlerini birden fazla birim türü ve kesir ile dengelemek için mükemmeldir. Öte yandan ise geliştiricilerin oyun dinamiklerini ve değişken sayısını büyük ölçüde arttırmasına yardımcı olarak Oyuncuların kendi stratejilerini oluşturmalarına ve kaybetme durumunu kazanca dönüştürmelerine olanak tanır. Videoya açıklamadan ulaşabilirsiniz. İkinci haberimiz, Digital Foundry iki bin yirmi yılının grafikleri en iyi olan oyunların listesini açıkladı. Digital Foundry iki bin yirmide çıkan en iyi görüntü özelliklerine sahip video oyunlarını yeniden özetlemiş oldu. Digital Foundry'den John Linneman ve Alexander Battaglia, P C ve konsollarda en göze çarpan görsellere sahip dokuz yeni oyunu gözden geçirdiler ve listeye girmeyen birkaç popüler oyunu da tartıştılar. Listeye giremeyen oyunların isimleri muhtemelen büyük sürümleri izleyen biri tarafından tahmin edilebilecek olsa da Digital Foundry'den gelen içgörüler dinlemeye değer. iki bin yirminin bize getirdiği tüm aksiliklere rağmen John ve Alexander bu yılın oyun endüstrisi ve video oyun grafikleri için yeni bir kilometre taşı olduğunu söylemekte haklı. Yeni nesil projelerin iki bin yirmi birde nelere ulaşacağını ancak tahmin edebiliriz. Bu oyun özetlerini video açıklamasından ulaşabilirsiniz. Üçüncü haberimiz, Stalker iki resmi motor içi oynanış tanıtımını açıkladı. G S C Game World uzun süredir beklenen Stalker ikinin resmi motor içi görüntülerini yayınladı. Stalker ikinin geliştiricisi iki bin yirminin sonunu tatlandırmaya ve ilk kısa oyun teaserını açıklamaya karar verdi. Oyunun çoğunu görmesek de görüntü geliştiricinin dediği gibi oyunun gerçekte nasıl hissettiğini, hızlı tempolu sahne değişimini, uğursuz manzaraları ve her zaman mevcut olan kaçınılmaz bir tehlike hissini gösteriyor. Stalker ikinin en büyük kesintisiz açık dünyalardan birine, birden fazla sona sahip, karar temelli doğrusal olmayan bir hikayeye ve korku unsurlarına sahip olduğu iddia ediliyor. Sürümün iki bin yirmi birde P C ve Xbox serisi X'te piyasaya sürmesi bekleniyor. Sıradaki haberimiz, dünyaca ünlü sanat okulu olan Gnomon, Houdini ile okyanus yapımının inceliklerini bir workshopta yayınladı. F X sanatçısı Danny Bernhardt ile Houdini'de etkileyici okyanusların nasıl yaratılacağını öğreneceksiniz. Danny Bernhardt'ın Houdini'deki Ocean Tools ile gerçekçi okyanusların nasıl simüle edileceğine dair bu iki yüz beş dakikalık yayını ile okyanus spektrumu ve parametrelerini, okyanus yüzeyi animasyonunu, dalgalar, köpük, sprey ve sıçramaları, flip sıvı simülasyonunu, temel aydınlatma ve gölgelendiricilerin kurulumlarını, mantrada işlemeyi ve daha fazlasını öğrenebileceksiniz. üç günlük ücretsiz deneme hesabı açarak başlayabileceğiniz bu workshop aylık ücretli üyelik ile kullanılabilir. Ve son haberimiz. Unreal Engine için Full Body I K yani tüm vücut ters kinematik aracı Unreal Marketplace'te ücretsiz yayınlandı. Herhangi bir sayıda efektör ile herhangi bir iskeleti itip çekmenize izin veren tam gövdeli bir I K çözücü olan Power I K'yı denemenizin tam sırası. Yaratıkları engebeli araziye kolayca hizalamak veya çalışma anında pozlarını dinamik olarak değiştirmek için Power I K'yı kullanabilirsiniz. Power I K aşırı engebeli koşullar altında bile dikkat çekici derecede doğal pozlar üreten sağlam ve verimli bir çözücüdür. Daha fazla bilgiye ve indirme linkine video açıklamasından ulaşabilirsiniz. Bu haftalıkta haberlerimizin sonuna geldik. Her cumartesi yeni gelişmelerle karşınızdayız. Hafta içi de oyun ve teknoloji konularında yayınladığımız videolar ile kendinizi geliştirebilir ve geride kalmamanızı sağlayabilirsiniz. O yüzden bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.